Alo, Melek.
Alo. Haberlerde gördüm az önce. Çıkmış o patronun olacak aşağılık.
Vallahi sen helallik verince felek bir yerinden döndü işte bize de.
Helalliği ben ona vermedim. Benim yerime onun içeride olması gerekiyordu. Allah belasını versin.
Sen bunun için mi aradın beni?
Ne için arayacaktım başka?
Yani yasın var. Genco iyi misin? Aklıma düştün demek için aradın zannettim.
Düşmedin.
Düştüm be. Düştüm ben. Ben sana düştüm Melek.
Melek Hancıoğlu. Duymuyor musun? Hazırlan. Bir saate seni okuluna götüreceğiz.
Ne? İzin çıktı mı yani? Ya izin çıkmış, duydun mu?
Evet. Ben sana demedim mi abinle Çağla halledersin hava girersin diye?
Günlerdir ilk defa dışarı çıkacağım. Okuluma gideceğim. İnanamıyorum.
Yıllar oldu denize ağaçları görmeyeli. Benim için de bakacaksın, söz mü?